Bir mağaranın içerisinde, bir göçüğün içerisinde kaldı bu adamlar. İlk günden ben yetiştim oraya desem siz inanır mısınız?
Onlar inandı. Tam otuz üç Şilili madenci yerin yedi yüz metre altında adeta aynı mezara doluşmuş gibi karanlığa mahkum tam altmış dokuz gün geçirdiler. Ve o madenciler kendilerini kurtardıklarına inandıkları şeyhe minnettarlığını ilettiler. Hatta ikisi geldi, elini öptü, Müslüman oldu.
Bombonito, bombonito. Otur, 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 otur. Havasızlıktan boğulurdu bunlar. Açlıktan ölürlerdi. Nasıl yetmiş gün dayandı?
yetmiş gün orada Şeyh Nazım Kıbrıs'ın dualarıyla onun gönderdiği muskayla kurtulduklarına inandılar. İşte bu yüzden karanlıktan çıkar çıkmaz Şeyh Kıbrıs'e koştular.
Amerika'ya gitmedi. Papa'ya gitmedi. İsrail'e gitmedi. Nereye geldi koca dünyada? Milletin beğenmediği, kabul etmediği bir kimseye gelip arayıp sordular.
Bastonun bir ucunda ikinci hayatına kavuşanlar, diğer ucundaysa kavuşturduğuna inandıkları kişi. Bu zikirler Kıbrıs'ın dergahında Müslümanlığa geçiş anlamına geliyor.
Allahu Allah.
Şilili madenciler Ömer Reygadas ve Dario Segavio güneşi gördükten kısa süre sonra Şeyh Nazım Kıbrıs'ın Lefke'deki dergahında. Bizzat yaşadıklarını, kurtuluş öyküsünü şeyhten dinliyorlar. Şeyh İngilizce konuşuyor, İspanyolcaya çevriliyor.
Making impossible possible.
O kapsülün sizi tek başına çıkarması imkansızdı. Ama Allah'ın gücüyle imkansız gerçek oldu. Bir gece sizin kurtulmanız için dua ediyordum. Muska hazırladım. Orada bir tanıdığınız var mı diye müritlerime sordum. Evet yanıtını alınca hemen size gönderdim.
They are good chance.
Haberleşme deliğinden size birer birer atıldı o muskalar.
Difícil de describirla, ha sido.
Madene o muskalar gelinceye kadar kendimi sarhoş gibi hissediyordum. Ama ulaştıktan sonra çok huzurlu ve rahat hissettim.
The Chile flag.
Bu memleketin bayrağı dedi, Şili'nin bayrağı.
Madenci Ömer'in çocukları da hediye göndermişti Şeyh Nazım'a. Bir tesbih ama ucunda imame yerine haç sembolü olan bir tesbih.
Çocuklar mı?
Kendi çocuklar.
Ayağa kalkın. Kalktılar. Söyleyin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Söyledik.
Şilili madencilerin kilometrelerce öteden geldikleri o dergaha milyonlar akıyor.
Korkmayın.
Kapının önünde bekleyen genç yaşlı müritler, lüks arabalar. Rus, Alman, Fransız ve Amerikan sayısız ziyaretçi.
Burada inancım olduğu için.
İnanmayan adam hayvandan beterdir.
İşte dünyanın konuştuğu Şeyh Nazım Kıbrıs'ın dergahı.
Şilili madencilerin zikir törenleriyle gündeme gelen dergahın önü Birleşmiş Milletler gibi.
yirmi birinci asrın dinsiz insanlarına ders olsun.
Dergahın bir özelliği daha var. Kimi ziyaretçiler günübirlik gelirken bazı müritlerse buraya gelip aylarca kalabiliyor. Müritler her ihtiyaçlarını burada karşılıyorlar. Beraber yemek yiyor, dua ediyor ve namaz kılıyorlar. Sadece erkek müritler değil, bakımlı genç batılı kadınlar da Şeyh Kıbrısı'yı görmeye geliyor.
Herkesin gelmeye fırsatı olsa bana gelirler. Gelmese biz gideriz onlara, hiç merak etme.
Saçlarının yarısını açıkta bırakan başörtüleriyle güzelliklerini saklamayan kadınlar dergahta kendilerine ayrılan binada kalıyor. Dergahın önünde lüks araçlar var. Ara sokaklardaki lüks araç bolluğu Şeyh Kıbrısı'nın zengin müritlerinin fazlalığına işaret ediyor. Şeyh'i görmek için hiçbir masraftan kaçınmadıkları göze çarpıyor.
Gözünü yumup açıncaya kadar Şili'de olur. Gözünü açıp yumuncaya kadar Avustralya'da olur.
Sadece Amerika'dan değil, Almanya, Fransa, Afrika'dan da ziyaretçileri var şeyhin.
I've been Muslim thirty-one years.
Amerikalıyım. otuz yıldır buraya geliyorum.
I'm thirty years with Sheikh Nazim.
Bizi görünce namaz kılmaya başlayan Şeyh Kıbrısi ile konuşabilmek için uzun süre bekliyoruz. Şeyh anlatmaya başladığında ise kırk dakika aralıksız konuşuyor. Verdiği örneklerse ilginç.
Küçük on yaşında çocuğun taşıdığı e, ders torbasını haşa eşek kaldıramaz. İnanmayan adam hayvandan beterdir. Hayvanlar söylese anlar, inanmayana söylese anlamaz.